Bir kere mahza Allah rızası için hareket etme davası. Bediüzzaman merhumun hayatına böyle kuş bakışı baktığımızda o hayatın her karesinde, her dönemecinde gördüğümüz en bariz hususiyet budur. Hiç kimseyle hiç başka bir davası yok. Kendisine en ağır zulümleri, işkenceleri yapanları bile bağışlayabilen, affedebilen, kişinin şahsına değil, davranışına, tarzına, günahına düşman olan, bu ikisini birbirinden hassasiyetle, dikkatle ayıran bir tutumu var.
Esasında bütün alimlerin hayatında bunu görürüz. Onlar metin kitaplarını ezberlerler. O metin kitaplarının özünde de Kur'an-ı Kerim var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti var. Oradan ezberlerler. Sonra sıra kitaplarını ezberlerler. Zihinleri bir anlamda kütüphaneye döner. Yürüyen kütüphane, yaşayan kütüphane olurlar. Bediüzzaman Hazretlerinde de biz onu görüyoruz. Kafa arşivine müracaat ediyor. Önünde bir işgal varsa, bir problem varsa, ümmetin önünde bir yerde bir tuzak kurdularsa, bir yerde bir suikast varsa onu nasıl çözecek? Kur'an-ı Kerim'e, sünnet-i seniyye müracaat edebilmesi için zihninde bunların olması gerekiyor. Kafa arşivine Bediüzzaman Hazretleri müracaat eder. Oradan çözüm ve çareleri alır. Çünkü o arşivde Kur'an-ı Kerim vardır. Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyyesi vardır. İşte şu gördüğünüz alimlerin eserlerinden mühim olanları vardır. Fevkalade bir zeka ile karşı karşıyayız. Allah Teala'nın bir lütfudur. Hem o zeka ona lütuftur, hem Bediüzzaman bu ümmete bir lütuftur, bir ihsan ilahidir. Ve oraya müracaat ederek işte burada Müslümanlar daralmışlardır, buradan öteye adım atamazlar, bu sorulara cevap veremezler dedikleri zamanlarda hakimane meydan yerine çıkan, onların bütün o problemlerini, barikatlarını, fikri barikatlarını yarıp parçalayan bir alim olarak karşımıza çıkar.